Üç şey Kur'an'a teslim edilmedikçe kesinlikle sonuç alamayız. Bir, akıllarımız Kur'an'a teslim edilecek. İki, kalplerimiz Kur'an'a teslim edilecek. Üç, bedenlerimiz Kur'an'a teslim edilecek. Ne demek bu? Akıllarımız Kur'an'a teslim edilecek demek, birinci madde. Düşünürken Kur'an mantıklı düşüneceksin demek. Ne der Allah? Allah ne der barajını aşmayan hiçbir şey Müslümanın gündemine girmeyecek. Aklın Kur'an'a teslimi budur. İki, kalplerimiz Allah'a teslim edilmiş, Kur'an'a teslim edilmiş olacak. Ne demek? Allah'a tevekkül, sabır, Allah'tan razı olmak, huşu, kalp amellerimiz var ya bizim, kalp dünyamız, Kur'an ayetleri okunurken, sesi güzel bir hafızın okuduğuyla, sesi iyi olmayan bir hafızın okuduğu arasında fark oluyorsa bizim için etkilendiğimiz sestir, Kur'an değildir hala. Kalp dünyamızda sorun var demek ki. Ve bedenlerimiz Allah'a teslim olacak. Kılık kıyafetimizden hareketlerimize, tavrımıza kadar kesinlikle bedenlerimiz üzerinde bu yakalanacak. Sadece konuyu biraz rahatlatmak için söyleyeyim. Bir zamanlar Türkiye'de orduya Müslümanların çocukları da alınmıyordu. Benim bir dostumun oğlu askeriye imtihanlarına girdiğinde kazanamamıştı. Halbuki çocuk yani bir matematik zekası olarak çok yüksekti. Çok üzüldü ailesi. Ben de geçmiş olsun için gittiğimde, oğlum ne dediler sana almadın? Ya dedi, puanım tamdı ama dedi mülakatta elediler beni dedi. Mülakatta nasıl elediler seni dedi. Kolunu aç dediler bana. Kolumu açtım. Tamam kapat gidebilirsin dediler dedi. Meğer kolunu açmışlar. Abdest alanın tüyleri aşağı doğru yatık olduğu için onu keşfetmişler. Sizin evde baban namaz kılıyor mu demiş. Kılar demiş. Sen de kılıyorsun değil mi demiş. En son ne zaman abdest aldın demiş ona komisyondaki adam. Çabuk söyle demiş, abdestsiz mi girdim? Yok yok, imtihanı iyi gitsin diye abdest alıp geldim demiş. Tamam çıkabilirsin demişler. Abdest iman işareti. Şimdi bedenlerimizde dinsiz adam anlıyor. Abdest işaretini yakalıyor. Namaz kılanı pantolonunun dizlerinden tanıyor. Dizleri daha çabuk eskiyor namaz kılanın. Bu bedenlerimizin de Kur'an'a dönüşmüş olması anlamına geliyor. Üç şey, akıllarımız ve kalplerimiz, manevi dünyamız demek oluyor bu. Ve bedenlerimiz Kur'an'a dönüşmediği sürece Kur'an bizim için ashab-ı kiramın elindeki Kur'an ağırlığını taşımıyor. Değil, dağa indirilen ağırlığındaki Kur'an, 40 hatim indirsen kıpırdamıyor adam. Niye kıpırdamıyor? Ya yok, alan yok yani Kur'an'ı algılayacak bir ortam yok.